Yıldız tohumları olarak bilinen bu insanlar, insanlığın ruhsal aydınlanmaya ulaşmasına yardımcı olmak için uzak yıldızlardan, gezegenlerden ve galaksilerden gelen oldukça gelişmiş varlıklardır. Yıldız tohumları, insanları yükselişe yönlendirmek amacıyla burada yeni bir yuva kurarak bilgeliği evlerinden dünyaya getirir. Aslında yıldız tohumları nereden geldiklerini ve ne olduklarını hatırlamıyorlar. Onların anıları, olaylar, insanlar veya kelimeler tarafından tetiklenebilir ve her birinin uyanış deneyimi farklıdır. Yıldız tohumlarını tespit etmek oldukça zordur. Çünkü normal insanlara benziyorlar. Bilinçli zihinleri gerçek doğalarının farkında değilken bu varlıklar derinlerde bu dünyadan olmadıklarını bilirler. Aslında normal insanların davranışlarını tam olarak anlayamaz ve onlarla ilişki kuramazlar. İnsanları manevi yolculuklarında desteklemek için burada bulunan bir yıldız tohumu olduğunu düşünüyor musun? Bu videoda bahsedeceğim işaretlere bakarak bir yıldız tohumu olup olmadığını öğrenebilirsin. Yeryüzünde kendini izole hissediyorsun. Yıldız tohumları insanlardan hoşlanmadığı veya onlarla bir bağ hissetmediği için değil, sadece farklı olduklarını bildikleri için kendilerini diğer insanlardan izole etme ihtiyacı hissediyorlar. Eğer bir yıldız tohumuysan, çevrende ailen ve arkadaşların olsa bile diğer insanlardan rahatsız edici bir yabancılaşma duygusu hissedeceksin. Bu da sosyal kaygıya ve kalabalığa karşı bir uzaklaşmaya neden olur. Gittiğin her yerde evini özlüyorsun. Yıldız tohumları arasındaki diğer bir yaygın duygu da çocukluktan beri büyüdüğü evin içindeyken bile ani dalgalar halinde gelen bir yuva özlemidir. Her nasılsa doğal olarak gerçek yuvanda olmadığını biliyorsun. Eğer onlardan biriysen genellikle açıklayamayacağın ev hasreti nöbetleri yaşarsın. Bazıları sevdikleri insanlarla dünyada bir yuva kurarken bazıları hayatlarının büyük bir kısmını dünyanın her yerinde yuva olma hissini bulmaya çalışarak geçirir. Bazıları ise evlerini özledikleri hissiyle yaşamayı öğrenirler. Astronomi veya astroloji çalışmalarına çekilirsin. İçten içe evrenin uzak yıldızlarındaki köklerinin farkındasın. Bu nedenle orijinal evine daha yakın hissetmenin bir yolu olarak astronomiye veya astrolojiye çekilirsin. Teleskopla bakmanın seni rahatlattığını ve gece gökyüzünde sadece parıldayan yıldızların güzelliğinin tadını çıkararak saatler geçirebileceğini görebilirsin. Bilim kurgu filmlerini izlemek ya da kitaplarını okumak bile en sevdiğin aktivitelerdendir.
Genellikle uzay ve uzaylıları düşlersin. Bilinçli zihnin köklerini tamamen unutmuş olsa da bilinçaltın hatırlar ve anıların sen uyurken sık sık ortaya çıkar. Bir yıldız tohumuysan rüyalarında tamamen farklı bir evrene kaçmış gibi görüneceksin. Yıldızlar arasında uçmayı, dünyanın ötesindeki garip ve güzel dünyaları ve hatta seni gemileriyle kaçıran uzaylıları bile görebilirsin. İyileştirme ve psişik uygulamalarda yeteneklisin. Yıldız tohumları yüksek düzeyde evrim geçirdiği için eğer onlardan biriysen yüksek benliğine son derece bağlı olduğunu göreceksin. Bu, psişik yeteneklerinden yararlanmayı ve üçüncü gözünü açmayı diğer insanlardan daha kolay bulabileceğin anlamına gelir. Sezgisel olarak başkalarına yardım etme eğilimindesin. Ayrıca çok zekisin. Tıp alanında, terapide veya alternatif tıpta olsun şifa odaklı bir kariyere girmeyi tercih edersin. Genç yaştan itibaren bilge olmanla tanınırsın. Bilgelik genellikle yaş ve deneyimden gelir. Ancak köklü bir anlayış ve zeka hissine sahip olacaksın. Bu sana doğandan gelir ve içindeki sonsuz bilgeliğe erişimin olduğu anlamına gelir. İnsanlar seni düzenli olarak yaşlı ruh olarak tanımlayacaklar ve artık bir yetişkin olduğuna göre ailen ve arkadaşların tavsiye ve bilgelik için sürekli olarak sana gelecek. İnsanların içlerinde de sonsuz bilgelik vardır. Ancak çoğu evrensel bilincin tüm bilgilerinden yararlanacak kadar kendi ruhlarına bağlı değildir. Güçlü bir empati anlayışına sahipsin. Ailen ve arkadaşların sadece dünya hakkındaki faydalı tavsiyelerin ve bilgilerin için değil, aynı zamanda son derece empatik olduğun için de sana çekilecektir. Aile üyelerin gözyaşları içindeyken ağlaman ve arkadaşların korkunç bir şey yaşarken acı çekmen doğal olacaktır. Güçlü empatin, kalabalıklardan kaçınma eğiliminin bir nedenidir. Çok sayıda insanın yanında olduğunda ve enerjisel sınırlar koymadığında diğer insanların enerjisini çok fazla emecek ve bu süreçte bunalmış hissedeceksin. Empat olduklarının farkında olmayan yıldız tohumları, diğer insanların duygularını kendilerine aitmiş gibi hissedebilir. Bu da kafalarının karışmasına neden olur. Bu yüzden sıklıkla anksiyete veya depresyon yaşarlar. Maneviyatla çok ilgileniyorsun. Yıldız tohumları ruhsal olarak zaten aydınlandı. Bu yüzden dünyaya geldiğinde ruhsal benliğine derinden bağlıydın. Kişisel olarak hatırlamasan da ruhun bu bağlantının farkındadır. İçgüdüsel olarak manevi konulara çekilecek ve ruhsal gelişimini ilerleteceksin. Ruhsal gelişim ve aydınlanmanın peşine düştüğünde bunu diğer insanlardan çok daha hızlı gerçekleştireceksin.
Bu işaretlerden bir veya ikisine sahip olmak bir yıldız tohumu olduğun anlamına gelmez. Ancak hepsi uyuyorsa yıldızlardan gelen bir yıldız tohumu olabilirsin. Bu konu hakkında sen neler düşünüyorsun? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin.